Artık mavi ayda, pençede yok. Toz koparanlar var.
Sen de iyi alıştın emir vermeye. Bir zamanlar kankamız.
Sen?
Yok bir şey. Devam edelim.
Ve zafere giden yolun birlikten geçtiğini bilir.
Allah! Pardon.
Ne yapıyorsunuz Bora Bey?
Gaza geldim. İskender, sen bunları nereden biliyorsun?
Ya oğlum, okulun adı Toz Koparan. Benim Tozkoparan İskender kardeşimden geliyor. O bilmeyecek de ben mi bileceğim? Doğruysa yalan söyle.
He? Evet. Burada da İskender'le ben kalacağız. Eski günlerdeki gibi.
İşte torun sevgisi, ne yaparsınız? Ayrı kalamıyoruz.
Gel bakalım dedesinin gülü.